Dondurucudan patlıcan çıkarttım. Kahvaltıya tarif hazırlayacağım. Neden patlıcanı dondurucudan çıkarmayı tercih ettim? Bir hafta önce çiğden dondurucuya patlıcan atmıştım. Her sene bu şekilde bol bol atarım ve kışın yemekler hazırlarım. Çok da lezzetli olur. Öncesinde hazırlayanlar ben hazırlamıştım fakat memnun kalmadım, sert oldu, hoşuma gitmedi diyenler vardı. Ben de onlar için dondurucudan patlıcan çıkarttım. Hiçbir şekilde sert olmadığını bu videoda göstermek istiyorum. Sanırım yanlış yapılan bir şey var. Tavaya zeytinyağı aldım. Dondurucudan çıkarmış olduğum patlıcan ekledim. Kızartmaya başladım. Patlıcanda kararma olabiliyor, evet. Fakat yumuşaklığından hiçbir şey kaybetmiyor ve sert asla olmuyor. Patlıcanı pişirdim. Tavadan alıyorum. Çok da lezzetli, çok da nefis oldu. Kahvaltıya tükettik. Kızartmış olduğum patlıcanları tavadan alıyorum. Az önce de söylediğim gibi patlıcanda pişerken kararma oluyor. Fakat asla bir sertlik oluşmuyor. Sizlere patlıcanı ezerek de göstermek istiyorum. Aklında şüphe kalanlara. Bilemiyorum. Öncesinde hazırlayıp neden sert bir patlıcan elde edildiğini. Ben tuzlu suda bekletmiyorum. Ben patlıcanı soyduktan sonra yıkamıyorum. Doğruyorum ve direkt dondurucuya atıyorum. Patlıcanları ezdim. Diyelim ki acı bir patlıcan. İçerisine bir çay kaşığı tuz ekledim. Acısını da bu şekilde aldım. Acı değildi patlıcan, sadece sizlere göstermek için toz şekeri ekledim. Bir tane kuru soğanı doğruyorum. Patlıcanı kızartmış olduğum tavaya kuru soğanı aldım, pişireceğim. Soğan piştikten sonra ezmiş olduğum patlıcanı, 2 tane doğradığım domatesi, 2 diş sarımsağı, pul biber, karabiber ve kaya tuzu ilavesi yaptım. Kısık ateşte domatesi pişireceğim. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Tavanın kısık ateşte domatesi pişiriyorum. Çok fazla öldürmeden.
Tarife 3 tane de yumurta dahil ettim. Kısık ateşte yumurtayı da pişirdim. Onu da çok fazla dağıtmadan. Son olarak biraz maydanoz serpiştirdim. Afiyetle yedik. Ben her sene hazırladığım için dondurucuda patlıcan saklama yöntemini gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ettim. Evimde de her zaman her şekilde pişiriyorum. Umarım sizler de hazırlar, memnun kalırsınız. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.